Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Öğrenme yönetim sistemine giriş yaptıktan sonra derslerim sekmesine gidin ve sınavınızın bulunduğu derse giriş yapın. Ders içerisinde yer alan sınav modülüne tıklayın. Bu sayfada öğretim elemanının sınav ile ilgili bilgilendirme metni, sınavın başlama ve bitiş zamanları açıklama alanında, sınav süresi ise zaman sınırı alanında yer almaktadır. Sınava erişim sadece açılma ve kapanma süreleri içerisinde olacaktır. Bu örnekte 10.45'te sınava katılan bir öğrenci, sınav bitiş saati 11 olduğu için sınav süresinin tamamını kullanamayacak ve sadece 15 dakikalık bir sınav süresi içerisinde sınavını bitirmek zorunda kalacaktır. Sınava katılmak için internet bağlantınızın iyi olduğundan emin olun ve sınav denemesi butonuna tıklayın. Açılan ekrandan uygulamayı başlat butonuna tıklayarak sınavı başlatın. Sınav içerisinde sağ üst köşedeki blok çekmecesini aç butonuna tıklayarak hangi soruları cevapladığınızın özet bilgisine ulaşabilirsiniz. Kalan süre alanından kalan sürenizi takip edebilirsiniz. Soru numarasına ve soru puan bilgisine ilgili alandan erişebilirsiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz cevabı seçenekler arasından işaretleyin ve sonraki soruyu görmek için sonraki sayfa butonuna tıklayın. Sınav içerisinde açık uçlu soru varsa cevabınızı cevap kutucuğuna yazdıktan sonra sonraki sayfa butonuna tıklayarak devam edin. Sınav içerisinde tekrar gözden geçirmek istediğiniz soruları işaretleyebilirsiniz. İşaretlediğiniz veya boş bıraktığınız sorulara tekrar göz atmak veya cevabı değiştirmek için önceki sayfa butonunu kullanarak önceki soruya gidebilir veya istediğiniz soruyu sınav gezintisi alanından seçebilirsiniz. Sınavınızı tamamladıktan sonra son sorudayken uygulamayı bitir butonuna tıklayın. Gözden geçirme ekranında cevaplarınızın kaydedildiğinden emin olduktan sonra sınavı sonlandırmak için tümünü gönder ve bitir butonuna tıklayın.
Onaylama penceresinde tümünü gönder ve bitir butonuna tekrar tıklayın. Unutmayın, gönderimden sonra sınava tekrar erişiminiz olmayacaktır. Sınavı tamamladıktan sonra sınav modülü içerisinde bitti ve gönderildi ibaresini bulacaksınız. Eğer sınavı süresi içerisinde tamamlayamaz veya sınavı sonlandırma işlemlerini yapmayı unutursanız sınavınız sistem tarafından doğrudan kaydedilecektir. Sınavınızda başarılar dileriz.